Tam kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son arabayı yaptırıyorduk biliyorsunuz. Şimdi bakayım. Başka ne var?
Ee, yan eteklere bakın.
Ha. Tamam. Siyah olsun. Siyah siyah siyah.
Bu tamam.
Ha. Aynen bu.
Ön tamponu yap.
Evet.
Egzoz. Bakın egzoz.
Şimdi ya.
Bunlar var.
Kendi hali kalsın ya.
Tamam. Kendi hali.
Oo bakayım. Yok, devam et, devam et bir. Bir önceki, bir önceki, bir önceki.
Bu.
Aynen bu bu. Bu, bu. Güzel güzel. Tamam. Şimdi başlayalım.
Izgara.
Bakıyorum.
Önde. Bu varsayılan.
Bakayım tekrardan. Ha. Tamam. Beyaz, siyah olsun. Siyah aynen.
Tamam.
Evet, başka. Stick.
Arka tampon.
Tabii. Bir önceki, bir önceki, bir önceki.
Nitro. Bu.
Bakayım bir önceki.
Bu var.
Bir önceki.
Bu no varsayılan. İsterseniz takmayalım, sıkıntı yok.
Takma, takma, takma. Yok yok, çok boktan gidiyor.
Tamam. Vücut kısımları bitti. E,
Tamam. Sticker var mı buna? Sticker.
bakayım. Evet var. Var.
Evet.
Asıl yere geldik. Hemen tek tek geçiyorum.
Evet.
Ama durun ben bir, bir temizleyeyim ya. Böyle olmaz.
Aynen, siz bir temizleyin. İyi, güzel güzel bir araba yapalım ya. Oo, cillop oldu ha. Şimdi
Tamamdır. Bir daha hemen gireyim. Hı.
acaba beyaz olsun, bu olsun şimdilik, şimdilik aynen şimdilik.
Bu. Tamam.
Tamam mı? Şimdi rengi tek renk yapalım. Ne yapalım? Ne yapalım? Buna bir mavi gel. Mavi gel. Ustam. Mavi.
Tamam bak size şu uf.
Mavi.
Yok, is, ismini
Gece, gece mavisi var mı gece? Gece mavisi.
bekle hemen bakıyorum. Koyu mavi var. E, gece mavisi bu. Bu da gece yarısı mavi. Gece yarısı mavisi.
Tamam bakayım ya. Bakayım bekle.
Bu.
Bu mu? Yok değil.
Hı hı. Bu da tamam.
Bu bu bu, bu kal.
Tamam. İkinci ikinci renk.
Tamam bu. Aynen aynısı. Aynısı olsun.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi bakayım, beyaz sedef var. Aç. Beyaz sedef.
Böyle atayım mı?
Evet evet bu.
Tamam.
Tamam. Onun dışında beyaz neon aç.
Okey.
Beyaz.
Tamam.
Xeon far.
Tamam ben yaptım. Başka?
Ee, onun dışında bakıyorum. Ee, lastik dumanı. Siyah olsun. Siyah.
Siyah tamam.
Evet, başka bakıyorum.
Tamam. Tamamdır. Başka?
Ee, lastik. Lastik offroad değil. Sportif böyle değişik bir şeye bakalım ya. Değişik bir koş.
Spor. Tam ben geçiyorum şöyle.
Devam. Şimdi bekle, bir önceki, bir iki önceki, bir önceki, bir önceki. Ha dur.
Bu.
Bu siyah, siyah. Aynen bu siyah.
Tamam.
İçi siyah olsun. Efsane oldu lan araba.
Bekleyin yapıyorum.
Tamam. Ha dur, biz geçtin ya.
Ha, buydu bu.
Ha evet evet. Ha bu siyah.
Tamam bekle hemen. Tamam attım. Yaptım.
Bir de bir şey diyeceğim. Buna siyah, iyi, be, iyi, siyah sarı plaka açmışlar bir de.
Tamam.
İyi, güzel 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 güzel. Güzel bir tane araba yapıyoruz var ya, efsane olacak.
Yaptım.
Tamam, şimdi bir de rengi gelsene.
Arkaya. Tamam. Evet.
Şimdi rengi bir siyah yapalım. Siyah deneyelim.
Tamam. E, bunlar vardı.
Hmm, bakayım ya.
Aslında Chrome da gidebilir buna.
Yok o. Krom değil de o. Ha bu bu nasıl, bu ne mavisi? Karbon siyah var mı karbon?
E, karbon siyah bu. Şu an sedef falan var ya beyaz. Onları bir çıkartayım mı?
Yok yok bakayım ya. Yok, devam et Usam. Devam et. Şimdi Bu bu. Bir önceki, bir önceki.
Bu.
Aynen bu. Bu olsun.
Tamam. İkinci rengi de öyle yapıyorum.
Evet evet aynen. Abi siyah olsun, güzel olsun ya.
Tamam. Sedef.
Aynı kalsın.
Tamam.
Güzel yani.
Başka?
Başka bir şey ekleniyor mu ya şu cama falan şöyle arkaya? Hı?
Hemen hemen bekleyin. Abi motor kapağını değiştirebiliyorum. Öne bakın.
Evet tamam, bakıyorum. Abi bir önceki.
Bu.
Devam edin, devam edin, devam edin. Devam edin.
Evet, bitti.
Tamam, bir, bekle, bir önceki. Şimdi yok. Bir önceki, devam, bir önceki.
Bu.
Ha, bu bu.
Tamam.
Başka var mı usta? Ne diyorsun?
Ee, vücut kısımları bitti.
Tamam.
Bakın motora bakın. Motora.
Tamam.
Bu, bu varsayımını değiştiriyorum.
Siyah, siyah, siyah. Ha, tamam. Ne olsun? Ha, karbon. Ha, bu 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 bu. Güzel bu ya. Efsane oldu.
Tamam.
Aynen bu bu.
Tamam. Tamam. Şey var. Bekleyin hemen geliyorum.
Ne? Bakıyorum.
Korna.
Truck, truck yap ya.
Tamam.
E, truck yapma hatta, bu Los, Los Santos mu ne, böyle bir değişik bir şey var. Ha bu bu bu. Bu bu. Bu. Aynen bu bu.
Tamam.
Bu tamam. Başka bir şey var mı? Yok galiba.
Aynen.
Tamam. Eyvallah.
Tamamdır. İyi günler. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Efsane olmadı mı lan? Nasıl?
Ben de ben de tam seni arayacaktım.
Nasıl? Sen neredesin? Öndeki değil misin?
Evet. Oo, çok iyi olmuş.
Yani ne, ne diyorsun? Ne yapalım? Bir garaja sokayım şunu ya.
Tamam, sok gel.
Ne yapacağız? Bir market falan gerek ya. Ne diyorsun?
Market sor da
Kuyumcu gerek.
kaçağı göstereyim istersen.
Kuyumcu gerek. Ha?
Ya onu şimdi uğraştırıyor.
Uğraştırmaz uğraştırmaz.
Onu konuş.
Bir saniye. Bekle be. Telsiz gelsene, telsiz. Kaçtasın sen?
Ne?
Telsiz kaçtasın?
Telsiz yok yanımda.
Yok mu? Tamam o zaman telefon. Şimdi ne bak?
Ne var? Ne diyorsun?
Yani istiyorsan kaçak sigarayı göstereyim.
Gösterme ya, sıkıntı olur şu an. Şimdi bir şey diyeceğim.
Ha. Ya yo, sıkıntı olmaz.
Ee, olur olur.
Ben de bende de var aynı olay. Yaptık yani. Ama isimleri alıyorum ona göre.
Yok yok bir şey olmaz. Ha, yok sıkıntı çıkar. Şimdi bak bir şey diyeceğim. Bir gel gel in. Şimdi bir kuyumcu falan yapak ya, bu ne? Sende silah var mı?
Kuyumcu için bir iki kişi daha lazım.
Ya bir iki kişi boş ya, ikimiz yapak işte. Yeter bence. Ha ne diyorsun, bir plan, yordan falan. Güzel olmaz mı?
Ya yapılır da şu an beni polis görürse kovalamaya başlayacak ona göre.
Ya tamam, iki maske takarız. Sende silah var.
Var bir tane.
Bende de silah olursun. İki tane silah var. Bir girek istersen, ne diyorsun?
yüz on beş binin var mı?
Yok valla. Bakayım.
Silah yüz on beş bin.
on üç bin var. yirmi de oradan gelse. Hmm. Yok olmaz.
İki silah lazım ya ona.
Hmm.
Tek silahla zor. Çatışmadan çıkamayız oradan.
Öyle mi diyorsun? Hmm. Ne yapalım? Ne diyorsun?
Bu evler keşke kapılarını böyle üç dört kat kitlemeseler.
Ya yok, onlara ee, ben araştırdım baya.
On-
Size güvenliği ee, bakacakmış onlara ya.
Onlar bir...
Çok masraflı diyorlar, yapmıyor çoğu size. Onları bulursak gireriz ya yakında.
Hı hı.
Ama işte aramak lazım.
Onlara bir yarın bir yarın bir kontrol edeceğim onları ben.
Evet evet. Aha.
Ya ben bu sabah bir sigaraya gittim.
Hmm. Ne kadar çıktı?
yüz elli tane yüz otuz bin.
Ciddi misin? Sende para bol.
Evet.
Ne kadar var?
Yok işte silah aldım.
Ha, yüz elli tane. Benim evde kaç tane vardı ya? Az bir şey var ya.
yüz elli tane yüz otuz bin dediğim bu arada.
Peki.
Temiz para yüz otuz bin.
Evet evet işte. Şimdi bir şey diyeceğim. Kirli de olsa gayet iyi bence. Şimdi bir şey diyeceğim. Bu sigarayı ne, nasıl yapıyoruz?
Kirli iki yüz kırk çıkıyor. Sigarayı nasıl yapıyoruz? Bunu göstermem lazım sana.
Evet. Şimdi yok. Nereden topluyoruz?
İşte gidip göstermem lazım.
Toplaması falan. Şimdi bu millet öğrenir ama diyeyim ben sana. Çok, çok yayılır bunlar.
Yok öğrendiler zaten. Ee, Vagoslar geliyor.
Herkes.
Walker Gang'ler geliyor.
Ha, tamam yapalım ama sana bir telsiz alak ya.
Ee, alalım. Ama ben Megamon'un oraya yaklaşırsam beni kovalamaya başlayabilirler.
Tamam şimdi gel gidelim. Ben alayım istersen.
Önden git.
Gel aynı bu arabayla gidelim.
Yok yok sıkıntı yok.
Ha, tamam tamam.
Kovalarlarsa üç dakikamı alır zaten. Sıkıntı yok.
<laughs> Adam o kadar iyi kaçıyor ki anasını satayım. Tabi üç dakikası ne oluyor?
Pardon, pardon.
Abi bu araba çok efsane oldu.
Bir şey değil mi?
Hı.
Çok çok temiz çıktım oradan.
Efsane. Oğlum Zentorno iyi basıyor ha.
Şimdi şöyle bir sıkıntı var.
Hı.
Nakitin var mı?
Var var. Sıkıntı değil. Bu kim ya? Aynen var. Şöyle alayım ben sana. Şunu uzatayım sana, sen al. Al yerden. Polis geldi mi? Yok, tamam. Şimdi kaça var lan? yüz elli sekiz. Gel.
Tamam.
Alo. yüz elli sekiz. yüz elli sekiz gayet iyi bence. Ters kontrol. Sesim geliyor mu? Alo. Ses deneme bir iki üç. Ee, Şamal. Ses geliyor mu ses? Ha? yüz elli sekiz. İlk önce yüz yetmişi var lan, ondan sonra. Oğlum ne oluyor, ses mi gitmiyor ya? Şamal. Şamal. Alo. Polis gelmezse iyidir. Telsiz gel. Ha, geliyor mu sesim? Alo. Samuel. Geliyor mu? Sesim geliyor mu sesim? Alo, duyuyor musun beni? Alo, Samuel. Alo, sesim geliyor mu? Ha? Dur, şu hal, şu sorunu halledip geliyorum. Bekle. Ha. Gel.
Niye böyle oldum ya ben?
Sen önden yavaştan git.
Sen diye gel, sen diye.
Ben, ben bilmiyorum. Sen devam et.
Orta kasaba. G P S'inde var.
Okey.
Geliyorum hemen.
Ee, okey okey. Ha, gördüm. Sıkıntı yok. Oğlum L G çok güzel değil mi? Am çok çok.
Hızlı gidelim, benim bu uyuyup uyanmam lazım.
Tamam, sıkıntı yok. Sen git, önce gidersen uyu sen. Ne diyorsun?
Yok sen de gel de arabayı çekmesinler.
Aa tamam. Ama garanti çekerler, ben sana diyeyim. İkimizden birisi gider eğer. Aa, Ghost Rider.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Senkronizasyon. Okey.
Çıktın mı şeye, otoyola?
Ee, çıkıyorum.
Otobana.
Otel üstü.
Bekliyorum.
Çık çık sen git.
Yok şu an sıkıntım yok. Şehrin içinde biraz kamaşıyor gözlerim.
Anda
Yeni başladım.
e, at çiftliği altı yolundayım. Gidiyorum.
Neredesin?
At çiftliği altı yolu. At çiftliğinin alt otoyolu yok mu? Ya P D otoyolundan bastım gidiyorum. Federale doğru.
Tamam.
Ananı satayım. Araba araba anasını satayım ya.
Ben gidiyorum, konum atacağım.
Tamam, sıkıntı yok. Bu arada her gün gelmesini istiyorsanız arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Her gün gelir mi bilmiyorum ama hiç yoktan iki güne bir. Bu orta kasabanın üst tarafı mı yoksa orta kasaba mı tam?
Orta kasaba.
Şu L S S D departman falan var değil mi?
Yok, şerif var orada, yanlış hatırlıyorsun. L S S D şehirde.
Ha tamam. Lan L S S D şeyde değil lan. Bir de orta kasabada var ya.
Ha doğru, orası şerif oluyor değil mi? Pardon.
Evet evet aynı şey zaten.
Ben state'ten bahsediyorsun sandım ya.
Ha yok yok sıkıntı yok. Tamam, ben Şerif departmanının önünde bekliyorum. Arkadaşlar bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Ee, evet evet geldim.
Ulaştın mı?
Şu an. Ee, kaçak sigarayı öğrenmek için ee, bir şeyler yapacağız. Yani öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.